Selam olsun herkese. Arkadaşlar, konumuz Pepe. Pepe'de yola devam ediyor muyuz, etmiyor muyuz? E, Pepe'de hedef nedir? Uzaya mı gidecek? Bak, astronot kıyafeti giydirmişler zaten. E, bu şey şey kapağı olsaydı, ekonomist kapağı olsaydı elli bin tane burada kehanet dolanırdı. Değil mi? Ee, bakalım Pepe'deki son durum nedir? Yola devam mı? Duruyor muyuz? Pepe'yi kaçırdık. Ne yapmamız gerekiyor? Acaba daha gider mi? Ben kaçırdım. Çok gidecek diyorlar. Ne yapmalıyım? Ne etmeliyim? Ona göre şu anki durum üzerinden bir strateji geliştirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl bir strateji geliştirebiliriz. Pepe'de yoğunluklu olarak hatırlıyorsanız en son çektiğimiz Pepe videosunda elli günlük ve iki yüz günlüğün üzerindeki kapanışlarda hiçbir problem yok. Bu sevindirici bir şey demiştik. Oradan da çok sert bir şekilde on bir günde beş x yaparak e, burada alan arkadaşların yüzünü bariz bir şekilde güldürmüş oldu. Güldürme de kahkahalar attır, attırdı yani insanlara. E, gevrek gevrek kahkahalar attılar. E, çok iyi bir performanstı. Meme coinlerden erken bir hareket oldu. Pepe, Pepe Floki sayesinde diğer meme coinlere de bir e, gaz geldi. Ben kendi adıma Mart sonu, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran o bölümde meme coin toplamak istiyorum. Çünkü diğer topladığım enstrümanların birçoğu e, çok iyi yukarı attılar. Yukarı attıkları yerde de artık alamıyorum. Yani ay sonu kapanışlarda topladığım için, çok yukarıda olduğu için e, şöyle bir orada kriter var. En son aldığın, en düşük fiyattan aldığın, ay sonu kapanışından aldığın enstrümanı o en düşük ay sonu kapanışının altını görmeden tekrar giremiyorsun. Bir de kanal e, stratejisi var. Kanalın içindeki fiyat e, ay sonu kapanışlarından alıyoruz. A, kanalın üzerine attıktan sonra bir daha e, takip ediyoruz. Çok iyi karlarla devam ediyor e, pozisyonlarımız. E, iki bin yirmi dört Swing Trade sepeti de öyle. Videoya yeni gelmişsen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutma. Bu şekilde son durum videoları çekiyoruz, güncelliyoruz. E, katıl tuşundan kanala destek olabilir. Trade araştırma analiz grubuna katılabilirsin. Orada daha ilgi çekici e, E, bilgiler de paylaşıyoruz. E, iki bin yirmi dört Swing Trade sepetinin e, işlemlerini de paylaşıyoruz. Üyelere özel, özel videolar zaten tarihe not düştük oralarda. Yaptığımız e, Ağustos, Temmuz, Ağustos, Eylül ayında yaptığımız kriptoda av mevsimi videolarında şu anda çok çok bariz bir şekilde başarılıyız. Daha dediğimiz gibi e, hareket daha yeni başladı gibi gözüküyor. Umarım çok daha iyi seviyelere gideriz. Pepe'deki son duruma bakıyoruz. Pepe'yi kaçırdık mı? Evet, kaçırdık. Kaçırdık yani. Alamayan arkadaşlar için Pepe kaçtı. iki yüz günün üzerindeki kapanışta girmek gerekiyordu. Ee, ben kendi adıma söyleyeyim, ben de almadım. Çünkü ben Nisan, Mayıs, Haziran'da toplamayı e, düşünüyordum meme coin'leri. Hareket erken geldi. Yapacak bir şey yok. Ya arkasından bakıp ağlayacağız. Buradan da devam edecek Pepe. E, ya da girecek bir yer buluruz. Girecek bir yer buluruz mutlaka. Yani ben kendi adıma söyleyeyim. Ben buna dala, dalacağım bir yer bulurum. Çünkü e, geçen gün oturdum, e, birazcık araştırma yaptım. Benim almayı düşündüğüm meme coin'lerle alakalı. Genelde zaten Binance'da listeli olmayan meme coin'lere daha çok sulanıyorum kendi adıma. Onların da aslında doğru düzgün e, prim yapmadıklarının farkına vardım. Sorun değil yani şu anda. Acele etmeye gerek yok. Çünkü bu yükselişin bir düzeltmesi gelir. O düzeltmede de şey yaparız. Pepe ile ilgili görüşüm, buralarda ufaktan mal toplanma operasyonu yapıldığını görmüştüm. Bunun daha devam edeceği kanaatindeydim. Birkaç ay daha. E, şu hareketi saymazsak bu kanalın içinde Pepe'nin devam edeceği kanaatindeydim. Ama ne diyorum? Ki benim beklentim, benim kanaatim, benim bile umurumda değil ki zaten benim umurumda olmadığı da <coughs> bariz bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Peki Pepe'yi kaçırdım. Ben kendi adıma söyleyeyim. Pepe'ye nerede girerim? Yani ben burada alamadım Pepe'yi. Ee, bir daha nerede girerim? Ben burada Pepe'yi almış olsaydım burada da satmazdım Pepe'yi, açık söyleyeyim. Yani e, iki bin yirmi dördün sonuna kadar dururdu bende Pepe. Bundan sonra giriş yaparsam yine duracak. Bu arada Pepe ayrıyetten Swing Trade sepetinin yedek listesinde. Ee, onu da bir yerden sonra tekrar o, e, tekrar diyorum, onu da bir yerden sonra ana kadroya alma ihtimali de var. Pepe'yi Swing Trade sepetiyle alakalı, oradaki işlemle alakalı. Peki Pepe'de şu anki durum ne? Düzeltme bekleyeceğiz haliyle. Düzeltme bekle-, bekleyeceğimizin e, karşılığı da şu. Şu seviye <laughs> o kadar çok sıfır var ki. E, e, videonun sonunda da Pepe ile ilgili genel kanaatimi söyleyeceğim. E, kırk beş on dokuz seviyesine kadar bir düzeltme söz konusu olabilir. E, Yani buradaki fiyat bazlı hedeften ziyade açıkça söyleyeyim, elli günlük ortalamanın altında bir kapanış beklerim kendi adıma söyleyeyim veya oraya temas beklerim. Ee, gir, gir, girmeyi tekrar düşünen arkadaşlar için. Yani şöyle bir strateji kendi adıma ben uyguluyorum. Çok yukarı attı ama ben bunu almak istiyorum. Bir şekilde meme coin alacağım zaten, meme coin. Yani meme coin'siz bırakmam kendimi e, önümüzdeki dönemde. Diyelim ki döndü geldi elli günlüğe temas etti. elli günlüğü çağırdı bak. elli günlük zaten yaklaşık ne bileyim on beş Mart'larda falan değil mi? on beş, evet. Bir şey değil. on beş Mart'larda on beş on altı yani Mart'ın ikinci yarısı elli günlük hareketli ortalama bu dedi, çizdiğimiz buraya yeşil çizgiye denk gelecek zaten. elli günlüğüne temas ettiğinde veya elli günlüğün altında kapanış gördüğümde e, o da şeye denk gelir. E, otuz yedi doksan yediye falan denk gelir. Bak buradan alırım ben kendi adıma söyleyeyim. Sen daha iyisini bilirsin. Şunu sarı ettirelim. Bu ortalamanın altındaki kapanış, kapanış fiyatından ben girerim. Risk ve kasayı doğru yönetmek kaydıyla tabii. Yani Pepe'den milyon dolar yapacağım şeyiyle değil. Gerçekçi bakarak. Onun altına da aşağı yukarı yüzde kırklık yüzde ellilik altına, hadi sizi kırmayayım yüzde kırk beş ortada anlaşalım e, diyelim. elli günlüğün altındaki kapanış veya temas ta al, kendi adıma, kendime söylüyorum, sana söylemiyorum. yüzde kırk altına bir tane de emir koy, ekstra bir emir daha koy. O gelirse onu da al. Ondan sonra yat aşağı. Pepe ile alakalı söylüyorum. Bir daha, bir daha Pepe almaya gerek yok. O da zaten bak başladığı bir, bir önceki tepeye denk geliyor farkındaysan. Burası bir önceki zirveye denk geliyor. Burası da e, direnç olarak kabul ettiği şu e, iki tepeye denk geliyor. Gelir mi oraya kadar bilmiyorum. Gelebilir. Gelirse alacağız. Ama elli günlüğe temas veya elli günlüğün altındaki ilk kapanışta kesinlikle dalmak gerekiyor. Sonra AVAX'taki AVAX videosunda bahsettiğim gibi AVAX yüzde kırk yüzde kırk beş geri çekilmiş. Hala AVAX'ı almamışsan nereden alacaksın yani? Nereden almayı düşünüyorsun? Yani tekrar dokuz dolara mı düşmesini bekliyorsun? Düşebilir. Düşerse oradan da alırsın. Ona göre ayarlaman lazım kendini. Şu anki Pepe'deki durum hiçbir problem yok. elli günlüğün iki yüz günlüğün üzerinde çok sert bir hareketle yukarı attı. Bu sert e, yukarı hareketin düzeltmesi bazen çok mayışık geliyor. İnşallah mayışık gelmez ya, birdenbire aşağı güzel bir mum atarlar. Tekrar çok hızlı bir şekilde toplayıp harekete devam ederler. Öyle olmasını arzu ederim. Çünkü mayışık mayışık geldiği zaman hakikaten sıkıntılı oluyor piyasa.
Çünkü onun anlamı şeye denk geliyor. Mal eritiyorlarmış gibi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle hani belli marjin içinde tutup o marjin içinde her genin, her genin eline mal verme moduna giriyorlarmış gibi duruyor. Ki ben de inanmıyorum. Önümüzdeki dönemde daha bu piyasanın çok yolu var gibi duruyor. Ee, ben umarım bir an önce aşağı düzeltmesini yapar Pepe. O düzeltmeyi yaptığı yerden de elli günlüğün e, alt bantını, alt bantının da altına bir yüzde kırklık yüzde kırk beşlik aşağı bir alım daha koyarız. İkisi de gelirse ikisini de alırız. Bir daha almaya da gerek yok. Yani daha da aşağı düşerse tekrar maliyet yapayım. Ben, ben yapmam, gerek yok. Çünkü burada da bir sepet yapacağız. O sep-, meme coin sepeti olacak. Sadece meme coinlerden oluşan aşağı yukarı yirmi otuz tane olacak e, sepet değil. Yani bohça, bohça olacak bizimki. E, cüzdan, cüzdan araştırmasıyla alakalı bir şey. Yani birçok cüzdanı araştırıp onların çapraz sorgulamasından doğan bir liste ortaya çıkıyor. Toplama seviyeleriyle alakalı. Ama sonuçta ilk en son kararı teknik analize bakarak karar veriyoruz. Yani cüzdanlar almış diye biz de alalım değil, teknik analizine de bakıp ondan sonra karar veriyoruz. Ee, öyle bir sepet yapacağız. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran herhalde o dört ay meme coin sepeti olacak. Yani dışarıda topladığımız, trade'den topladığımız paralarla, dışarıda çalışarak, alnımızın teriyle çalışarak topladığımız paralarla meme coin sepeti yapacağız ki çünkü diğer enstrümanlar çok yukarıda artık. Yani bakıyorum e, DeFi'ler olsun. E, son zamanda şimdi yine şeyler, gaming'ler başladı. Rüzgar sırayla bütün yelkenleri şişiriyor arkadaşlar. E, meme coin'leri umarım kaçırmayız. Çünkü e, burada şey yok. Burada dilin kemiği yok çünkü. Özellikle Pepe için son görüşümü söyleyeyim. Önümüzdeki dönemle alakalı. Önümüzdeki dönemde açılacak, dünya genelinde açılacak yeni hesaplar rekor seviyelere ulaşacak bir kere. Allah'ın emri. Yani rekor seviyede girişler olacak. Yeni insanlar, yeni yatırımcılar, yeni açgözlü insanlar dünya genelinde buralara dalacaklar ve hiçbir şekilde fiyata bakmayacaklar alım yaparken. Bilmeyecekler çünkü. Gidiyor, çok gidiyor diye hepsi dalış yapacak. O dalı, dalınanların içinde en şanslı olanlar da Pepe onlardan biri, Floki de onlardan biri, Binance'da listeli olduğu için söylüyorum. Çünkü bu kadar sıfırı görüp de yine Shiba'daki gibi bir dolar olacak muhabbeti burada da olacaktır. Pepe şöyle gidecekmiş, böyle gidecekmiş muhabbeti gelecekleri inanılmaz hype'lar yaşama e, potansiyeline sahip arkadaşlar Pepe. Floki de öyle.
İnanılmaz, inanılmaz hareketler görebiliriz önümüzdeki dönemde. Belki şimdi değil. Yani bu, bu işte ilk hareketti. Bu ilk hareketten sonraki düzeltmeyi düzeltmede almak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü mecbur, mecburen almak zorundayım. Ya burada gelen düzeltmede benim mutlaka Pepe almam gerekiyor. Kendi adıma söyleyeyim. Çünkü iki bin yirmi dördün sonuna veya iki bin yirmi beşin ortasına kadar olan bölümde Pepe'yi bir de elimden hayatta çok kar ettim, ben burada satayım çıkayım ben demem. Çünkü buralarda acayip hareketler olacağı kanaatindeyim. Bu videolarda tarihe not olarak düşüyoruz. Ancak bu seni heyecanlandırmasın. Şu anda söylediklerim abi Pepe çok gidecekmiş gibisinden bir kanaate seni o tarafa empoze etmeye çalıştığımı zannetme. Sana Pepe falan pazarlamıyorum. Pazar kendime, kendime bile almamışım. Değil mi? Pazarlıyor olsam kendimde olurdu. Kendimde bile yok. Düzeltme yaparsa alacağım diyorum. Ne yaparsan yap, kasanın riskini doğru düzgün yönet. Girdiğim bir enstrümanda en önemli şey toz pembe hayaller yerine kötümser taraf, kötümser senaryolara odaklan, kötümser senaryolara karşı ne gibi tedbirler alabileceğini önceden tespit et ki öyle bir kötümser bir senaryoya maruz kalırsan panik yapmayasın. Bütün hepsi için geçerli bu. Yani Türk Hava Yolları hisse senedi alsan da yine kötümser senaryoyu göz ardı etmeden ona göre planını, programını ona göre yapmalısın ki, ki Pepe'den bahsediyoruz yani. Çöp coin. Ne olduğu belli değil. Değil mi? O yüzden burada da kötümser senaryoyu bil, koy cebinde dursun. Ona göre işlem aç. E, evi sattım, arabayı sattım, şöyle girdim, böyle girdim. E, sen bilirsin. Bizim kanalın e, şeyi, kemik kadrosu gayet aklı başında. Uzun vadeli yatırımcılardan oluşan bireylerden oluşuyor. O yüzden yayın açtığımız zaman canlı yayında da muhabbet ediyoruz. Gırgır şamata yapıyoruz. Altcoin bakıyoruz. O ne olur, bu ne olur. Öyle takılıyoruz. Ya birçoğunun elleri ensede keyif yapıyor şu anda. Ben de onlardan biriyim. Ben de çünkü Temmuz, Ağustos, Eylül'den beri alnımız ak, gıpraşmayın dedik. Gıpraşmayın arkadaşlar. Buralardan topladığınız malları alın kenara koyun. Hiç elinizi sürmeyin diye çok söyledik.
Durum bundan ibaret. Düzeltme bekliyoruz Pepe'de. Umarım düzeltme yapar. Ee, yapmadan giderse de biz Pepe'nin arkasından bakacağız. Abi nasıl gitti ya? Abi ben diyordum zaten buradan alsaydım. En sevdiğim muhabbet. Abi şuradan alsaydık şimdi bu kadar kar etmiştik falan filan. Bak böyle yayın yapanlar var. Ya şimdi şuradan alsaydın şimdi bu kadar kazanmıştın. Buradan satsaydın, short atsaydın şimdi bu kadar kazanmışsın. <laughs> Ya böyle böyle yayın mı olur Allah aşkına ya? Ya utanır insan ya. Evet, falcılık yapmıyoruz, müneccim değiliz, gelecekten kimseye haber vermiyoruz, hiç kimseye bir şey empoze etmeye çalışmıyoruz. Türk yatır, Türk e, milletinin, buralara gelen Türk milletinin uzun vadeli yatırım yaparak, birazcık geçti tabii uzun vadeciler için. E, Ekim şeydi, hareketin başladığı yerde. Ekim'e kadar olan bölümde uzun vadeli yatırımların yapılması gerekiyordu. Bu saatten sonra dediğim gibi swing trade yapılabilir. Kısa vadeli acayip acayip kaldıraçlarla işlem açıyorsan şimdiden sana geçmiş olsun diyorum. Çünkü parayı markete sen vermek için gelmiş oluyorsun. Market senin gibileri çok seviyor çünkü. Durum bundan ibaret. Sağlıcakla kalın. Ee, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kanalı kanala abone olmayı, Telegram'a üye olmayı lütfen unutma. Ee, canlı yayına da gel tanışırız. Gece yarısı açıyoruz. Gündüzleri de açmayı düşünüyorum yavaş yavaş. Tamam. Hoşça kalın.